Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda Samet abim var.
Ya, merhaba arkadaşlar, ben de video çekiyorum. Benim e, YouTube kanalımın adı da Haşim Samet. Haşim Samet arkadaşlar. Oğlum bu adamlar nereden geliyor böyle? O adam nereye geliyor böyle?
Arkadaşlar o da P U B G oynuyor. Biz bir tane e, yaratıcı modu açacağız.
Poyraz aynı anda aynı anda video çekmese miydik? Çok sesler birbirine karışıyor. Oo, adama bak.
Birazcık öyle ama eğer sen sesi kapatırsan belki iyi olabilir.
Yasin.
Hava döngüsü her zaman gündüz. Ay! Ya sonsuz yapmayı unuttum. Vallahi benim çıkmam lazım.
Aa, o adam nasıl ölmedi lan?
Arkadaşlar ortayı sileceğim.
Ar- arkadaşlar şu anda birinciyiz. Ee,
Arkadaşlar yani
oğlum bu bu yana dön. Oğlum. Lan! Ana! Tekne sıkıyormuş.
arkadaşlar
Korktum, yeminle ki korktum. Allah belamı versin. Bu nedir oğlum? Geber. Geber.
aynı anda video açmasaydık keşke ya.
Sen videoyu kapat istersen.
Yok, kapatmayacağım.
Aa!
Arkadaşlar ben e, hemen bir harita oluşturup geliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar oluşturuluyor şu an harita.
Oha. Sen benimle bak şimdi bak. Arkadaşlar ağzına ağzına vereceğim bak. Oy.
Arkadaşlar bu arada e, yüz videomdan sonra yüzümü her videoda göstereceğim.
Of.
Arkadaşlar bunu cidden söylüyorum.
Adam ol. Diğeri nerede? Ee, arkadaşlar Poyraz'ın sesi geliyorsa kusura bakmayın. Yani başka bir yerlerden de ses geliyorsa kusura bakmayın. O cihazdan kaynaklı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar başka yerlerden hani Samet abimin dediği gibi ses geliyorsa özür dileriz.
Yani cihazdan geliyor arkadaşlar yani.
Arkadaşlar ben şu kayıt cihazını diğer tarafa koydum.
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Çünkü em, önüme geliyor, eşya seçemiyorum.
Sende taramalı varsa bende de var lan. Oğlum taramalı. Aa! Aa!
Benim en sevdiğim blok hangisi?
Arkadaşlar ses yapmasak iyi olurdu da. Neyse. Adama bak lan yine. Kar doksan sekiz savaşı mı var lan? Ne oluyor? Ananı şarjı bitti. Abicim bir dakika. Gel. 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 Hı.
Ne yapmam gerekiyor böyle bir şey olmuyor.
Ya niye çektin niye? Azıcık sessiz olsak, azıcık sessiz olsak acaba olur muydu? Bilmiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yanıma hep geliyorlar. Yorumlara yazın.
Hadi bakayım.
Gidin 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 artık bir gidin ya deyin. Valla.
Yorumlara gidin aynen. Aa.
Pa.
Aa, ölmüyor. O kadar vurdum. Arkadaşlar ben şu tavayı bir geçeyim.
Neyse arkadaşlar.
Ananızı arvadınızı.
Şimdi em, elmas bloğu alacağım.
Dur çaktırmadan ben buraya geldim.
Altını da alacağım. Yani
Ananı! Aa!
şöyle
Ya sizin yapacağınız oyunu ya. Korku oyunu mu oynuyorsunuz satayım, bu ne? Şerefsiz! Buna kodum. Ya bu da boncuk atar gibi, bu ne ya?
arkadaşlar em, bu arada arkadaşlar Kurt Bug'ı Minecraft videosu hem bitiş ekranında hem de şimdi kartlarda gözükecektir.
Silah boncuk atıyor nasıl satayım?
Ona da bakıp Kurt Bug'ı
Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki.
Kurt Bug'ı deneyin.
Ya!
Yani gerçekten yani bende olmadı ama iki kere olmuştu. Oyun attı. Ama arkadaşlar dediğim gibi on altı gigabayttan az olanlar ne olur o taktiği denemesin. Onlarda Minecraft diye bir şey kalmaz.
Aha tava aldım.
Ya da belki telefonlar da gider.
Aa, sıçtım ağzınıza. Arkadaşlar küfür ediyorsam kusura bakmayın. Ne yapıyorsun lan orada?
Arkadaşlar bu arada e, arkadan Samet abim küfür ediyor. Kusura bakmayın ama maalesef onları editleyemiyorum. Yani ses editlemeyi bilsem belki bipler biplettirirdim de.
Aa!
Neyse.
Sizin ben yapacağınız oyunun gelmişini geçmişini.
Ne gelmiş var ne geçmiş var.
Sizin ben ağzınıza da. Bak bu sefer headshot diyecek bak bu adam. Hop. Ya bu adam bir, bir ölmüyor.
Arkadaşlar yanlarımda Nehir ve Yağmur var. Vallahi onlar beni sinir etti ya.
Bir şey diyebilir miyim abi?
Gel gel gel.
Yalnız şu kırıldı.
Tamam.
Gel buraya gel buraya.
Videodan sonra düzeltiriz.
Ananı avradını.
Tamam.
Gel buraya gel buraya gel gel. Arkadaşlar onlar Poyraz'ın yanındalar ama benim yanımda değiller. Gel lan buraya.
Arkadaşlar
Ne? Oğlum adamın ka kaskı yok.
yapıyoruz evimizi. Arkadaşlar yarınki videoda e, evimizin ilk katını tamamlayacağız.
Koş, sende akrep var, koş.
Bu videoda bu kadar yapacağız. Bir de em, bahçesini yapacağız.
Oğlum çift çift iki, iki kişi tavayla dalıyor.
Ama iki kişi bak gördünüz mü arkadaşlar, video çekiyorum. Böyle oluyor. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğendiyseniz beğen, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Ee, evimi beğenenler abone olsun. Beğenmeyenler like atsın. Arkadaşlar bu arada e, Roza'nın hayat hikayesi de kartlarda bulunmaktadır. Ona da eğer yirmi like gelirse çok sevinirim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Haşim Samet Küçük.
Bir videoda ya daha giriş yaptı.
Ee, bugün sizlerle arkadaşlar keskin nişancı mod modunda P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar.
P U B G oynuyor.
Başlayalım. Arkadaşlar video çekeceğim diye yani ölüyorum ya. Yani ölüyorum derken o anlamda değil, oyunda ölüyorum.
Yani arkadaşlar Arkadaşlar yani şansı şu an telefonu alabildim. Bence siz bir like atarsanız en azından en azından altı like bekliyorum. altı like görürsem böyle e, köy kuracak gibi yaparız.
O ses ne lan?
Arkadaşlar bu arada e, video uzun olabilir.
Arkadaşlar yanımda Poyraz var. O da video çekiyor benimle.
Minecraft çekiyorum.
Yani lan oğlum şarjım gitmiş lan. Lan çık çık. Elhamdülillah.
Bana niye hapşırıyorsun?
Arkadaşlar yanımda Samet abim var.
Ha?
E, o da P U B G videoları çekiyor.
Bana niye hapşırıyorsun?
Yani e, belki kanalını kartlara koyamam ama
Ay. Lan oğlum elimden şey nerede?
Ne nerede?
Lan şarj nerede?
vay bir sürü kart koyuyorum ya.
Ne bileyim.
Şarjı getir elimden, koş.
Ne ben nereden bileyim?
Lan koş.
Ozan'ın hayat hikayesinin kartını koyuyorum.
Lan boş ne demek? Ya ben nereden bileyim ya?
Lan gerizekalı lan, en son sendeydi ya.
Nereden bileyim?
Lan en son sendeydi
Arkadaşlar
Lan ben nereden bileyim lan?
sendeydi. Ben nereden?
Arkadaşlar yine bir anlaşmazlık oldu. Arkadan sesler geldi.
Emir o şarjı duyuyorum seni.
Onun için bak hala çıkarıyorlar arkadaşlar. Bak bu videoya eğer dislike atarsanız hep Samet abim ve Elif Nur yüzünden.
Emir. Emir ver onu. Şarjı getir.
Ya ben nereden bileyim nerede?
Telefonu geçireceğim kafana getir.
Arkadaşlar YouTube telif atmasın ne olur. YouTube bak bu durumda bana telif atma yani. Git bir tane link yollayayım. Bir tane em, kart koyacağım. Ona tıkla. Onun kanalına telif at. Kapıyı kapatın abicim.
Ay anana.
Çıkarken kapıyı kapatın.
Arkadaşlar Samet abi bayağı sinirlendi. Yakında telefonunu yiyecek. İftara telefonu. Sahura da anakartı. <laughs> Telefonun anakartı. Bir sonraki iftara da telefonun sim kartı. Varsa tabii.
Ya. Ya sen ne diyorsun çocuğum? Ver şunu.
Arkadaşlar vallahi arkadan sesler geliyor. Bak YouTube bana ne olur telif atma ya.
Ya sen YouTube'una da sana da ya.
Bu durumda YouTube bana telif atarsa artık ben ne bileyim bir tane kart koyacağım. Git onun kanalına telif at ya. Hepsi onun yüzünden.
Ver ben vurayım.
Vallahi.
Yok sen vurma. <laughs> Yok. Aç yok.
Onlar olur ya.
Arkadaşlar vallahi küfürler geliyor arkadan. Ne olur. Yani eğer bir çare
Osmanlı tokadına hücum. Osmanlı tokadı yaptım telefona.
Kimsenin ya.
eğer arkadaşlar bir çare bulursam bu küfürleri daha sonradan engellerim.
Aa, şarjım. Lan yirmi bire düştü.
Vallahi arkadan arkadaşlar P K X'de sesi geliyor bu arada. E, Fanda fanın linkini bırakacağım. Fanda e, şeyler var. E, P K X'de videoları var.
Mahir abi.
Bir de e, Stumble Guys. Water Park Craft yanına gelecek.
Bir şey diyeceğim. Bak şarjım yüzde elli idi. Birden yirmiye düştü. Şarjı çıkarıp taktım. Şimdi yüzde iki.
Arkadaşlar neyse bu kadar yeter bence. Zaten videomuz on bir dakika olmuş.
Ha.
E, o zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Ha, devam devam. Bitene kadar.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bunun devamı için altı like yeter.
Tamam.
Yani altı like alırsak yani bak on bir abonemiz var. Rosa'nın hikayesi yedi like ya. O on bir abone olan kişi, kullanıcı bütün videolarıma like atsa on bir like'ımız olacak bütün videoda. beş like istemiştim, o bile gelmedi yani. Video çekmeye çalışıyorum. Çekemiyorum yani. Sizin like'larınız gelmeden çekemiyorum. Yani Allah nasip etmiyor video çekmeyi. O yüzden şu videoya ne olursunuz altı like atın ya.
Altın oğlum. Al YouTuber'lar gidiyor beş yüz bin, üç yüz bin, yüz otuz bir bin.
Ben YouTuber'ım sanki.
beş yüz beş yüz bin tabii. İsterler onlar. Ama ben şimdilik böyle. Ama arkadaşlar bu sadece şimdilik. Böyle yakında bir, bir milyon aboneye gelince.
İnterneti ne yaptın? Kapattın mı?
Arkadaşlar bir tane videomuzu eğer trendlere çıkarırsak özel bir video hazırlayacağım var ya. Elimin emeği değecek. Orada arkadaşlar Edgar'ın hayat hikayesi için ne olur şu videoya beş like atın ya. Şimdi bir tane em, bir tane daha kart koyacağım. Kartımın içine edeceksiniz.
Mahir abi bak öyle bir yere atlayacağım ki.
Ama yine de arkadaşlar
Sen beni kabul et.
ne olur bakın bunları hem telifte bulunmayın. Ne olur.
O, o yerde M yirmi dört falan çıkıyor.
Neyse. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Atla atla.